Sosyal medyada bulunmamızın dört temel sebebi var.
Hı hı.
Bunlardan bir tanesi takipleşmek.
Evet.
Diğeri beğeni almak. Bir üçüncüsü paylaşmak. Dördüncüsü de bu platformda kendimizi gizlemek.
Hı.
Eğer siz bu kimliğinizle, gerçek kimliğinizle, gerçek ilişkiler dünyasında bir şey söylemek isteyip de söyleyemiyor iseniz, sosyal medya size o sözü söyleme imkanı veriyor. Yani orada bir nickname'le, bir sahte kimlikle, hatta geçen bir araştırmada sosyal medyadaki kimliklerin %50'den fazlası, Türkiye için söylüyorlar, fason kimlik.
Evet.
Yani üretilmiş kimlik, gerçeklikle alakası yok. Demek ki hakikaten insanlar gerçek ilişki düzleminde sorun yaşıyorlar ve orada bir yerde deşarj oluyorlar, rahatlıyorlar, rahatladıklarını daha doğrusu düşünüyorlar.
Ya da zorbalık, tercihlerini kullanıp orada nefret dili.
Nefret dili dediğiniz gibi kullanmak istiyor, zorbalığa başvurmak istiyor, bir tür istismara kapı açmak istiyor ya da kendi benliğiyle barışık değil, kendisi istismara uğramış, şiddete uğramış, ötekileştirilmiş, nefret suçuyla birebir muhatap olmuş.
Evet. Hı hı. Evet.
Aynısını yansıtarak sosyal medya mecralarında siber suçlara rahatlıkla bulaşabiliyor, nefret dilini kullanabiliyor, bir grubu ötekileştirebiliyor, kendini aklayabiliyor, kendinden olana yakınlaşıp ötekiyle uzaklaşabiliyor. Dolayısıyla böyle rahat, esnek bir platform, bir imkan sosyal medya sunmuş oluyor. Tabii bu beraberinde Murat Bey, sosyal medya etiği dediğimiz çok temel bir sorunu getiriyor.
Evet.
Sosyal medya etiği bugün yine bizim gerçek ilişkiler düzleminde kişisel ahlak ya da toplumsal ahlak diye tanımladığımız ve insanlar arası ilişkilerin kurallarını belirleyen temel örf, adet, anane, geleneksel kodlardan beslendiğimiz temel ahlaki değerleri bir yerde yoksul kılıyor. O değerlerden uzaklaştırıyor bizi. Ve eğer böyle bir değere sıcak bir dokunuşunuz veya bağlılığınız yoksa o ortamda istediğiniz gibi paylaşımda bulunabiliyorsunuz. Çünkü siz siz olmaktan çıkmışsınız ve orada gelen yorumlardan ve size gelen tepkilerden de hiç üzerinize alınmıyorsunuz.
Hı.
Çünkü ondan sıyrılmışsınız. Yani yeni bir melez kimlik var. Bu melez kimliğin sizle alakalı ilişkili olmadığını düşünmeye başlıyorsunuz.
Evet.
O yüzden sosyal medya ile ilgili yapılan ahlaki duyarlılığı, sosyal sorumluluğu yüksek açıklamalarda Diyanet İşleri Başkanlığımız da geçen bunu söylüyor.
Evet.
Haklı bir şekilde diyor ki günah sosyal medyada da günahtır.
Evet.
Haramlar sosyal medyada da haramdır. Yani yasak olan, dince yasaklanmış ne varsa onu gerçek ilişkiler düzleminde yaptığınızda da yasaktır. Kendinizi gizleyerek yaptığınızda da yasaktır. Hatta gizleyerek yaptığınızda iki yüzlü bir tavırdır. İki kat daha belki yasaklanmış, efendim kınanmış bir duruma düşmeniz gerekir.
Sosyal medyanın böyle akışkan, efendim kimliği kimlikten ayıran ve sizi başkaca bir takım mecralara taşıyan bir özelliği var. Biz bu özellikle yeni tanıştık bütün dünya toplumlarında olduğu gibi, ancak onun ahlakını üretmekte henüz yeterince başarılı olamadık. Özellikle çocuklarımıza ve gençlerimize sosyal medya kullanımının niteliğine ilişkin doyurucu bilgiler vermek durumundayız.